Molly ne alaka? Kim attı bunu?
Help!
Soldan başka ekip geldi.
Abi tek benim canım yaptı. Baydım da. 4 4 4 abi.
Lan ne oluyor? Benim çıkmamı mı bekliyor bunlar?
Ya ben nasıl yanıyorum ya? Geldi geldi.
Burada biri.
Düşman görüldü.
Duvarda. Duvarda burada.
Düşman görüldü.
Arkamda da bir ses var. Arkamdaki bot herhalde.
Kasıyor.
Sola paraşütle drop mu iniyor, adam mı iniyor solda? Tam böyle önümüz. Adam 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 o. Adam tam önümüz.
Ya bak.
Biri daha indi. Dikkat et.
Oğlum nasıl vuruyor la ben şeyin altından?
Çatıya indi ona göre.
Çok iyisin. Geldim. Mustafa aşağıdayım Mustafa.
Benim portalda da geçebilirsiniz bak sıkıştıysanız.
Geçeyim. Adam düşüyor. Havadan bir sürü adam düştü.
Nereye doğru?
İçeri.
Thank you.
Aa şeye düştüler mantara.
Düşman görüldü.
Kiliseye. Helal. Kilisede var iki ekip.
Pis etme
Helal.
Bug'in altına yattım.
Görmeniz lazım.
Düşman görüldü.
Arkaya gitti. Bunun arkasına doğru döndü.
Düşman görüldü.
Aşağıda atlamış olabilir. Bot.
Kaldırmaya kaçtı. Kaldırmada bir yer. Aa kaldı.
Düştü adam, düştü adam.
İndi indi.
Düşman görüldü.
Hangar çatı.
Help!
Çok iyi vurdum ha. Çok iyi vurdum. Çok iyi vurdum. Güzel.
Şu
Helal lan.
Düşman görüldü.
aynen.
Helal lan Mustafa. Mustafa donum görünüyorsunuz.
<laughs>
Oy kasmaya bak.
Kasıyor. Kasıyor.
Uy, kaldırma
Oy önümüz
35 FPS kaldırma dolu.
kaldırma. Kaldırma 4 kişi. Sıkmayın. Şey yapalım, yaklaşalım. Buradan vururuz dur. Dur da açık burası.
gördü bizi.
Üstte biri.
Helal.
Baygın. Portal portal.
Portal kur, portal kur. Aşağı atladı.
Arif abi.
Ananı. Ya var ya. MS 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 MS.
Biri garajda, biri garajda. Ben bunları oyalamam lazım. Uğur senin kaldırman lazım. Dans bombalarıyla oyalıyorum bunları. En az iki var yukarıda.
Vur. Bu tarafa vur, bu tarafa. Oradan görür, bu tarafta. Merdivende biri. Sağ yap al. Az bir şey sağ yap. Az sağ yap. Heh. Tamam.
Dışarıdan geldi.
Soldan geliyor.
Thank you.
Lan Molly ne alaka? Kim attı bunu? Soldan başka ekip geldi.
Buradan alabilirsin abi. Arif abi.
Arif al kanka. Bizim fighter'ımız hep böyle geçiyor ya.
Şu üst.
Yine kaldırdı.
Thank you.
Molly kim attı ya? Yanıma.
Adam atmış ya.
Baygın. Oyna oyna oyna.
Tamam. Temiz.
Dışarıda birini vurdum da. Tepe supportu var.
Bana acil 8x lazım. Şu M24 alayım bir. Tepen öldü. Tekmiş. Tek başına darlayıp darlayıp durdu bizi ya. Aa, adam şurada bak.
Bir de çaldım.
Düşman görüldü.
Bak.
Oynayalım abi oraya bence.
Portal kuruyor. Sağa kaçtı.
Düşman görüldü.
Oynarız oynarız. Önümüzde şu an bir kişi burada önümüzde. Bak ses ver.
Önümüzde.
Arada.
Oy solda geliyor.
Oğlum kim sıkıyor? Aa, baga girdi oyun.
Oy 4 kişi 4 kişi 4 kişi.
Ya şu lanet portal niye kurulmuyor ya?
Geri kaç abi, geri kaç.
Allahu Ekber.
Kaç kaç, en geri kaçın abi.
Biri nak altımda. İkisi de altımda ayakta. Bomba ne var ne yok atın abi. Altıma.
Bak burada biri.
Enemies ahead.
Bu ne oğlum? Arkadan sıkıyor biri.
Altında mı abi?
Altımda 3 kişi var. Altımda 3 kişi var.
Tamam bomba. Girme girme abi. Bomba girme.
Kaldırmada da 2 kişi var.
Nak nerede?
Baygını kaldırdılar. Kaldırdılar benim baygını.
Girme girme girme.
Bomba attım Uğur. Bekle.
O da attı ya.
Bir daha olacak he.
Help!
DBS ne DBS.
Body yedi.
Thank you.
Ya.
Uy, kasma var ekstradan.
Tepeden de geliyor
Sol.
Allah boş.
abi araç. Tepeye baksana da abi.
Watch out!
Araç geliyor.
Sol var.
Bence Uğur oynama buraya. Arada kalacağız.
Boş boş.
Bak burası da gelmiş.
Sağa da var la.
Mesut Mesut.
Marked a location.
Gel, gel abi şunu oynayalım şu eve.
Nasıl yemiyor lan? Aa. Lan body bile gitmiyor.
2 S attım lan. 2 S attım.
Gördüm.
Oy.
Ben bu adamları göremiyorum. Adamlar hep bir yerden sıkıyor bana ya.
Oy.
Nereye baydın abi?
Helal be.
Şurayı baydım.
Halı.
Watch out!
Halı geldi Arif.
Ben kurdum abi.
He.
Üstümüzde üstümüzde.
Adamın canı yok lan.
Araba.
Their vehicle is smoking!
Kill kill çek çek çek. Şey bura bura halı geldi. Adamlar geldi.
Enemies ahead!
Tepeye. Kule kule.
Ay, aynen biri aşağı düştü.
O baygın da bir tane tek kaldı işte.
Ya hangara girdi.
Onu çekemedim.
Hangara girdi biri hangara.
Delireceğim ya. Nasıl bir maç oldu?
Aa üstümde. Üstümde üstümde.
Şimdi var abi.
Arabadaki killeri alamadık ya. Bak koşuyor.
Düşman görüldü.
Birini aldım ben.
Buggy geçiyor.
Düşman görüldü.
Mermi kalmadı ki bunun.
Ya arabanın altında mermiyi niye yemiyor ya?
Çok az ya. Kim gitti oraya?
Alttan geliyorlar abi.
Mustafa.
Abi gelecekler ki buradan vurmamız lazım.
Halıyla bir info alayım şöyle. Kafaları karışsın.
Köprünün altındalar abi. Baygın.
Kenarda, köprünün kenarında.
Watch out!
Kenarında. Biri de burada tam altımda. Köprünün diğer tarafında altında. Haberiniz olsun. Önüne çıkacak Arif. Tam önünde.
Help!
Allah'ın grozasına. Grozasına. Grozasına yelek yok. Tek yedim. Altında bir ya. Adamın şeyi görünüyor. Yoldaşı görünüyor. Tam altında. Mustafa. Sana diyor.
Aynen tam orada.
Aa.
Help!
Ya oha! Düşsene. Abi oynayın şunu.
Oğlum ben halıdayım. İnemedim de info almaya çalışıyorum size.
Gel gel Uğur gel gel. Şurada şurada. Bir canı var. Oyna oyna.
Watch out!
Baygın mı tutuyor o?
Tamam şurada bir yerde. Taşın Uğur abi.
Marked a location.
Abi sen deyin o. Alan geliyor ya öldüm ki.
Yo, teleporta gidersin ya. Teleport kurun, teleporta gidersin. Mustafa teleport basmanız lazım. Teleport gitsene.
Bitti bitti bitti.
Mustafa'ya çekecekler. Bekler.
Haydi.
Hiç bakma kanka. Uğur bakma. Teleport da. Lan buraya oynanmaz ki ya.
Dans edecek o. Diğeri de kapı ağzında. Vurdun mu? Halı geliyor. Halı üstümüze geliyor. Kıyıda biraz daha. Canı sıfır, canı sıfır ya.
Düşman görüldü.
Son portallar da çalışmıyor. Deliririz. Kıyıya baydım. Nerede bu önümdeki adam senin?
Halıya bindiler, halıya. Kör oldum ya. 6x takılmış AKM'ye.
Victory belongs to us.
Oy. 29, 36, 40 kill almışız ha. Yukarıda ölmemize rağmen. Vallahi güzel maçtı. Bu maçı da kaydını alıyorum. Elimize sağlık. Videoyu sonuna kadar izleyen, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini tüm yapabilirsiniz ve aynı şekilde güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Canlı yayınlarımı kaçırmamak için TikTok Mest Game 2 hesabımı takip alabilirsiniz. Canlı yayınlarımı izleyerek de bana ayrıca destek olabilirsiniz. Destek olan herkese de çok çok teşekkürler.
Suppose there are times when you lose your troubled mind. Suppose there are times when you're feeling fine. Suppose there are days when you call it turn to gray. That's when you call me and don't you?